Kolay bir şey değil. Sorsak hepimiz Allah dostuyuz. Allah'ı çok seviyoruz. Allah için canımız feda. Ama birisi kafamıza silah dayasa ya da işte işkence yapsa, zulüm etse, yani ne kadar bir düşünün. Gözünü kırpmadan ben şu anda Allah'a teslim oldum, bana ne yaparsan yap ben korkmuyorum diyebilir miyiz? Veya kaç kişi çıkar? İşte e, özel olarak ünvanı yüksek, Allah'la dost olan, gözünü bile kırpmadan ölümle nefes nefese geldiği zaman ben nereye gideceğimi biliyorum ve samimiyim, samimiyetle ölüyorum diyen bir halk, bir toplum Filistin halkıydı. Filistin halkı gerçekten Allah'a samimiyeti, e, onun yolunda ölmeyi, şehadet mertebesine çıkabilmeyi gösteren son yüz yılın bence, ben bildiğim kadarıyla iddia etmeyeyim ama onlar kadar samimi ölüme yürüyen, şehadete yürüyen e, bir toplum daha görmedim. Bunca yıldır e, vaazlar verilir, kitaplar, ilim kitapları, tefsirler okunur. Ama bu kadar çabuk Batı'yı Müslümanlığa çağıran bir topluluk, e, bir samimiyet daha görmedim. O yüzden onlar seçilmiş birer özel toplum.